Efendim.
Aptal bir adama bomba hazırlatırsan böyle delik deşik olursun. Niye yanıyorum biliyor musun? Kendi bombamla yaralanıyorum, Hüsnü denilen adam kahraman oluyor. Herkes de beni Hüsnü bombaladı zannediyor. O hergele elime eninde sonunda geçecek, ağzında dinamit patlatacağım.
Kız İsmet geldi efendim.
Gelsin.
Peki efendim.
Artık neşelenin efendim. Kız İsmet geldiğine göre işler yolunda gidecek demektir.
Selam.
Oo, hoş geldin İsmet. Yaklaş, nasılsın bakalım?
Demir gibiyim. Sizi böyle gördüğüme üzüldüm.
Bir bela başıma musallat oldu. Kara Mürselli Deli Hamdi bile baş edemedi Deyyus'la. Acayip bir kuvveti var.
Hayret! Demek Karamürselli pes etti ha? Fakat benim taktiğim başka. Ben akla gelmeyen usullerle düşmanıma yaklaşırım. Ve sonra da hemen, hemen işini bitiririm. Sessizce, bıçakla. Kalabalık ortasında öldürürüm, hiç kimse anlamaz. Bu devirde erkekçe dövüşmek geçti. Erkeksen, yiğitsen çabuk ölürsün. Adı neydi öldüreceğim adamın?
Hüsnü.
O da bu yüzden çok yaşamayacak.
Ona kolaylıkla yaklaşacağım bir imkan var. Yarın Makbule denilen bir kadının evinde parti var. Hüsnü de orada olacak.
İşte bu çok güzel. Çok güzel.